Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Beci Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, bakalım nasıl bir yerde doğmuşuz. Böyle güzel yeşillikli. Oo arkadaşlar, orada kule var. O kule arkadaşlar böyle pillager, hani villager var ya, bu pillager yani kötü köylüler. Onlar böyle işte arbaletleri var. Ee, işte bir de onların en üst katında sandık var diye biliyorum. Genel te- te- tecrübe iksiri oluyor. Yani arkadaşlar aslında ben hiç görmedim. Bazı videolardan gördüm orada tecrübe iksirinin olduğunu. Şurada bir tane piramit var. Bakalım sandığımızda da ne var? Kastı. Balta, kazma. Al, al, al. Arkadaşlar bence ilk önce şu piramide bakalım. Ondan sonra birazcık böyle ev yaptığımızda gideriz o şey kule. Ha, bir tane meşale var arkadaşlar. O kötü yanı oldu. Heh. Ana, buranın rengi neden böyle? Neyse. Sorgulamıyoruz. Ya ha. Bir tane de aslında köy bulsak çok güzel olur. Ya çöl köyü olabilir ya da şey normal köy. Normal köyler daha güzel oluyor. Ama çöllü köylerde genelde şeyler de oluyor, kedi. Ha, bakalım şuradan kazalım. Hoppa. T N T'ler arkadaşlar almaya çalışacağım. İyi olur hani. Şimdi he, turuncu terakota. Garip bir isim arkadaşlar. Tamam. Şuraya koyalım. Kum taşı sen buraya. Sen buraya. Sen. Sen. Ve sen. Ha, yetmedi. Kaktüs koysam canım gider. Ha, son bir blok kaldı. Onu da şöyle koyalım. Tamam. Üf arkadaşlar, elmas at zırhı. Arkadaşlar kumları doluyorum. Sonra hani kum toplamak zorunda falan kalmayız evimiz için. İyi barut. Ha, buradan. Aa, kemikler güzel. Şey, kurt evcilleştiririz. Çok güzel bir başlangıç. Allah. Arkadaşlar. <laughs> Ekmeği attım az önce. Öf, on iki kemik çok çok güzel. Of, daha çok. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Ya şu hata yapmaktan sıkıldım. İyi, iki tane elma, altın elma. Elma altın diyecektim. Ve son sandığımız. Bam. Örümcek gözüne gerek yok arkadaşlar. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Ama bir elmas çıksa güzel olurdu. Bir tane. Ha, sandıkları alalım. Bir de şuradaki T N T. <gasps> Ay korktum. Ana arkadaşlar T N T'ler tekte kırılıyormuş. Basınç plakası kırıldı sanırım. Aynen. on dokuz tane T N T. Ha, kesik kum taşı. Bunları alalım. Neyse. Tamam. Bunlar elimizde kalsın. Böyle bir yerde blok için yanımızda bulunsun. Ve kapatalım. Pek bir işimize yarayacağını düşünmüyorum. Böyle şöyle mühürleyelim. Kimse giremez. Zaten tek ben varım. Kim girecek ki? Heh. Ha. Bir yaklaşalım o kuleye. Bakalım başımıza ne gelecek. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. O ne ya? O ne ya? İlk kez görüyorum öyle bir şey. Allah. Burada bir şey var arkadaşlar. Ne? Bir saniye, kır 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 kır. Bu sanırım arkadaşlar şey. Aa, Nether portalı yeri. Kumun içinde ilk kez görüyorum. Kumun içinde Nether portalı yok artık. Arkadaşlar genelde böyle bir şey olmuyor. İlk kez görüyorum ben de kum için. İyi, neyse ki bulduk da. İyi, Nether portalımız hazır arkadaşlar. Demek ki biz evimizi burada bir yere yapalım. At zırhı değil, toprak ha. Buraya yapmayalım ha. Tamam. Ha. Bunu ortaya çıkaralım. Arkadaşlar aslında bunun burada bir yerde sandığının olması gerekiyor. Sandık neredesin? Ay. Bunun sandığı nerede ya? Sanırım arkadaşlar önü arkası neresi tam bilmiyorum ama sanırım şurada bir yerde olması gerekiyor.
Hı. Şöyle bir kazalım. Aha aynen. Ne kadar kum var? Ha tamam sonmuş. Nereye kadar çıkacak bu ya? Abi neden bir yeri... Neden bu böyle bir şey ki bu ya? Neyse arkadaşlar buraya hele bir obsidyen falan bulduğumuzda bir geliriz. Şimdi boş yere zaman kaybetmeyelim burada. İyi, burada şöyle bir işaret bırakalım ki unutmayalım. Çok yükseklerden de gözüksün. Aa! Acıdı. Tamam. Şöyle daha yükselt, yükselt, yükselt. İyi. Üç tane de zümrütümüz oldu. Abi birazcık canımızı dolduralım. Ekmek. Ekmek iyidir. Dur. Heh, şöyle yapalım ki bloğumuz da olsun. Eğer arkadaşlar burayı tekte alırsak çok iyi olur. Aa, saman balyalı şeyler var. Hani şu test adamlar yapıyorlar ya. Ha, korkuluklar onlardan var. Bakın arkadaşlar. Çölde de ilk kez görüyorum. Genelde böyle ormanlıklarda oluyor bunlar ama. Şimdilik daha gözükmüyor. Burası da arkadaşlar neydi daha pis. Allah! Baltayla. Oo, büyüler böyle. Arkadaşlar bunlar ne yapmış ya? Aa, köy. Arkadaşlar ne kadar güzel bir bereketli bir server ya. Yani C D çok güzel. Buraya ele geçireceğim. Kafaya koydum arkadaşlar ya. İyi, burada belki balık da tutarız. Gerçi burada deniz var mı? Ha, arkada varmış. Oraya gider balık tutarız. Burada biraz kedi evcilleştiririz. Hayvanlarımız da olur. Herhalde artık elimde kaç kemik var? yirmi kemiğe de bir tane de artık köpek gelir diye düşünüyorum. Yardım edin köylüler. Bu pillager'lara karşı savaşmalıyız, direnmeliyiz. İskeletler doğmaya başlamış. Ana. Arkadaşlar çok garip bu server. İlk kez şöyle bir şey görüyorum. Burası genelde taş olurdu. Kırık taşla. Ha. Merhaba. Bir şey yapmıyorum. Siz uykunuza devam edin. Sadece sandığınıza baktım. Çimenlere gerek yok. Çimen yani. Görüşürüz.
Zaten bakın hemen şimdi sabah olacak. Aynen sen oraya bak, orada ne varsa artık. Bakalım. Oh, burada sandık var. Tohum. Biz de artık yakında şeyciliğe başlarız, tarıma. Merhaba. Heh, asıl büyükler şunlar, şunları alalım da ekmek yapalım. Aslında arkadaşlar o pillager'lardan böyle kafasına bayraklı olanları öldürdüğünüzde böyle bir köye geldiğinizde raid başlıyor. Aslında onu yapabiliriz. Hem kurtarırız, bize ne bir bereket mi yok bir şey veriyorlar işte böyle. Bir de iyi olur, raid'den kurtaralım yani. Yani baskından. Daha buranın ama tarlaları olmamış. Zombiler kapılara dayanıyor. Aslında biz şimdi ya ya tam vuracaktım. Ne fake atıyorsun? Aa, köylüyü de zombiye çevirmiş. Ne yaptılar sana? Sen neden oraya gitmeye çalışıyorsun? Tüh be. Bir köylüyü kaybettik arkadaşlar. Vahim. Odunu çevirdim. Çok kötü duruyor aman. Aa, sandık. Bu ne? Bilinmeyen harita. Bakayım, bu da bizimki gibi mi? Ha, bu köyün. Gerek. Oo. Arkadaşlar şu sağ üstte bakın, hani şu zil yeri var, orası ne kadar güzel gözüküyor ortada. Mavi sarılı falan. Gerek yok ya. At bunu. Şunu alalım. Belki harita yaparız. Oraya taşınmayalım, orası dar. Veya sonra bakarız, taşınırız belki. Of, acıktık. O iki tane zil var. Bu köy çok garip. Allah! Creeper yürü. Ne yapıyorsun ya? Ba- beni taksana. Patlama. Patlama. Aa, suda patlayınca gerçi bir şey olmuyordu. Aa, kediye bakın. Ne kadar güzel deseni. Onu evcilleştireceğim. Çekilin. Çekilir misin? Ya. Bu... Bunu kim yaptı? Sen mi yaptın bunu? Komik değil. Düş aşağı. Aa, baksanıza. Düşmedi. Aha, pusula güzel. Yattığımız yeri gösteriyor. Ya.
Ne yapıyorsunuz? Aha, iksir yapıyor. Ha geldi, tamam gelmedi zannettim. O bir şeylik envanterim, envanterimizde bir şey yer kaldı arkadaşlar. Bak buraya taşınabiliriz. Burası güzel. Bahçesi de var. Bak hemen kuruldu ya. Açın kapıyı vezirgen başı. Burada ne var? Ha, kitaplık. İş kitapları alalım. Böyle gelecekte büyü masası falan yaptığımız işimize yarar. Oo, karpuz. Aynen ya, biz burada bir yere taşınalım. Aa, buraya bakmadık. Bak orada arkadaşlar. Portalda şurada bir yerde olmalı. Ya bak. A, kağıt lazım. Kitap yaparız. Ha, envanter doldu. Oo, karpuzlara bakın. Bunlar nasıl üst üste yetişti? Burada yazık bir tane var. Yatak. Burası çok küçük. Kapan. Ha. Kömür de var. Dıt. Buraya baktık mı? Baktık. Buraya baktık. Tamam, şöyle güzel bir yer taşınalım. Burası güzele benziyor. Benim o gördüğüm ev neredeydi ya? Ha şuydu aynen. Çitli. Evet, lütfen çıkınız. Bak beni kesin duydu. Arkadaşlar. Tamam. Ya kapalıyız. Çık dışarı. Arkadaşlar bunlar hiç laf anlamıyor. Lütfen çıkınız. Artık bu eşya benim oldu. Hadi. Hadi görüşürüz. Bak vurmak zorunda kalmayayım. Hadi yürü. Bir daha gelmezsin inşallah yani. Arkadaşlar kusura bakmayın, çıkmadığı için vurdum. Ha, geçerli mi neden? Abi çok dar düşündüğümden ya. Koy bakayım bunları. Aa, saman balyalarını çevirdik. Üstümüze boşuna yer kaplıyorlar ya. Yemeğimi atmayacaktım. Bunları ver. Çevir bunları. Heh, hadi bakayım bunlar sığsın da göreyim. Tamam ya. Şundan bir çalışma masası yapalım şöyle.
Şuraya koyalım. Ekmek ekmek. Tamam. Şunları at. Bunları da at. Akasya fidanını yetişsin burada. Şuraya nereye? Ha, şuraya bir tane dikelim. Buraya. Buraya ve buraya. Tamam hadi. Dur sen, sen fazla yakınsın. Ha. Girmeyiniz evimize. Kaktüsü de atalım. Heh. Bunu nereye koyalım? Buranın da fırını yok. Abi çok sıkıştık ya. Biz arkadaşlar bence direkt kendimize bir ev yapalım. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Arkadaşlar e, kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için, için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar muhtemelen bir dahaki videoda ev yaparız. Yok baksanıza, yoksa yani sıkışık oldu. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın dediğim gibi görüşürüz.